Beni 100 kişiden 80 kişi tanır. Ben burada doğdum büyüdüm. İkincisi ben ailemle denize ya Mazya'ya gidiyorum ya da Kuşadası'na gidiyorum. Şunu da söyledim. Bodrum Belediyesi kapansın. Komple Muğla kapansın. Ama Konacık kapanmasın dedim. Baştan beri
Artık beraber Bodrum Belediyesi'ni yöneteceğiz. Buralara da hizmet edeceğiz. İnşallah arıttığımız suyu Konacık'taki içeceğimiz günler de gelecek.
İnşallah. Burada iki tane site var. Şimdi ben esnaf olduğum şirkette çalıştığım için devamlı sitelerde geziyorum. Bir, Günbatım sitesi, iki, Name sitesi. Buranın arıtma tesisi var. Koskoca Turgut Reis'in arıtma tesisi yok.
Arkadaşlar,
Turgut Reis'te denize giremiyorum.
demin filmde gördünüz. Çevreyi denizi kirleten değil, yeşili yaşatan, atık suyu arıtıp yeşili sulamada kullanan belediyeyiz dedik.